Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi size taban yapmayı göstereceğim inşallah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek tabanımıza başlayalım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane var ya, bunun ortasını buluyorum. Ortasını buldum bu direği. Bir değil, ikinci direkten, ikinci çizgiden, delikten ilmeğimi aldım bu şekilde. Ondan sonra ilmeğimi sabitleyip burayı sıkılaştırıyorum. Buradan 4 tane ilmek alacağım. 2, 3, 4. İlkini tek, diğerlerini çift çift kesiyorum. Şimdi burası var ya, bakın burası. Buradan tığımı geçirdim, ilmeğimi de geçirdim. Bu şekilde ilk direkten, gördüğümüz bu ilk direkten ilmeğimi aldım. İkinci direkten şu an ilmeğim 6. 4 ile başladım. 6. Şu anda 6. 2, 4, 6. Bakın bir yanındakinden de ilmeğimi aldım. İlkin tek, diğerlerini çift çift geri geliyorum. Daha sonra bakın burası var ya, bu delikten geçirdim tığımı, ilmeğimi de geçirdim. Bakın ilk direk artırıyorum şu anda. 2, 3, 4, 5, 6. Buradan da ilmeğimi alıyorum. 7. Bir de bu şekilde alıyorum. 8. İlkin tek, diğerlerini çift çift keserek sıramın başına kadar geldim. Şimdi 10 tane artıracağım ilmeklerimi. Şu an 8. Şimdi geçirdim tekrardan tığımı. İpimi de geçirdim. İlk gördüğüm direkten, bakın ilk gördüğüm direkten ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu şekilde içinden geçirdim. Artık artırmayı bıraktım. En sonkinden ilmeğimi aldım. Bir de bu kenardan alıyorum. Bu şekilde içinden geçirip sıramın başına kadar gidiyorum.
Şimdi bakalım kaç ilmeğimiz var? 2, 4, 6, 8, 9. 10 tane olacak. Şimdi yine aynısını yaptım. İçinden geçirdim. Buradan ilk gördüğüm direkten bu şekilde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi buraya da batıyorum. 11 ilmeğim oldu. Bunu içinden geçirdim. Bakın bu şekilde tekrar göstereyim. Buraya battım. En sonkine battım. Ve buradan da ilmeğimi alıp bu şekilde içinden geçirdim tığımı başına almadan. Sonra sıramın başına kadar geliyorum. Şu an toplamda kaç ilmeğim var? 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi artırmayı bırakıyorum artık. İlmeğimi geçirdim. Bu direkten değil, ikinci direkten ilmeğimi aldım. Üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve buradaki de en sonda 10. Şimdi buraya da batıyorum. İlmeğimi tığın başına almadan geçirdim. İçinden geçirdim. Sıramın başına kadar geliyorum. Buradan tekrardan gösteriyorum. Bakın buradan aldım, içinden geçirdim. İlk direk değil, ikinci direkten ilmeğimi alıyorum. 10 tane ilmeğim sabit bir şekilde tığımın üstünde duruyor. Bakın sonundan da aldım. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi bir tane de bu şekilde alıyorum. Bakın buradan alıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde aldım. İçinden geçirdim. Sıramın başına kadar geliyorum. Bakın bu şekilde dönmeye başladı. Böyle. Daha sonra yine aynısını yapıyorum. Bir sonrakinden şişimi taktım. İçinden geçirdim. Bu direkten değil, buradan değil, şu ikinci direkten sabit bir şekilde 10 ilmeğim kalıyor.
Bakın böyle sıkı yapmışım oraya. Daha sonra buradan da alıyorum. Tığımın başını dolamadan içinden geçirdim. Sıramın başına kadar çıkıyorum. Daha sonra bir sonrakinden şişimi geçiriyorum. İçinden geçirdim. İkinci direğimden ilmeğimi aldım. Artık artırma yapmıyorum. 4 ile başladım. 8, 10. Ondan sonra daha artırma yapmıyorum. 10'a kadar artırmamı yaptım. Ondan sonra sabit bir şekilde dümdüz öreceğim. Şimdi buradan da ilmeğimi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Sıramın başına kadar geliyorum. Daha sonra buradan ilmeğimi aldım, geçirdim tığımı, ilmeğimi de çıkardım. İkinci direkten ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde buraya kadar geliyoruz. Son ilmeğimi de aldım ve buradan da alıyorum. İçinden geçiriyorum. Sıramın başına kadar geri geliyorum. Bu şekilde. Yine tığımı geçirdim. İpimi de çıkardım. İkinci direğimden ilmeğimi aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sonuncusu 10 ve buradan ilmeğimi geçirdim. İçinden çıkardım. İlk bakın geri geri geliyorum. Yine aynısını yapıyorum. İkinci direğimden ilmeklerimi topluyorum. 10 tane olacak. Sakın karıştırmayın, eksiltmeyin, fazla olmasın. Şimdi buraya geldim. İlmeğimi aldım, içinden geçirdim. Sıramın başına kadar geliyorum. Bu şekilde. Nereye kadar geliyorum? Ta ki buraya kadar geliyorum. Bakın. Bakın böyle tuttuğum zaman buraya kadar geliyorum. Şuraya kadar. Bakın böyle buraya kadar geliyorum.
Birkaç sıra daha yapalım birlikte. Sonrasını siz yaparsınız. Sonra bakın ikinci direğimden ilmeğimi aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha sonra buradan bakın, buradan ilmeğimi alıp içinden geçiriyorum. Sıramın başına geldim. Şimdi tekrardan buradan ilmeğimi, tığımı geçirdim. İlmeğimi de geçirdim, çıkardım ve ikinci direkten ilmeklerimi topluyorum. Buraya kadar. Toplam 10 tane ilmeğim sabit bir şekilde bakın 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi buradan ilmeğimi alıp içinden geçiriyorum. Sıramın başına kadar geliyorum. Yine tığımı geçirdim. İpimi de geçirdim. İkinci direğimden ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde. Daha sonra buradan ilmeğimi alıyorum, içinden geçiriyorum. Başını dolamadan içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramın başına kadar geldim. Nereye kadar geliyorduk demiştim arkadaşlar. Buraya kadar örüp tekrardan görüşürüz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, ben örüp geldim. Bu son sırasını birlikte yapalım sizinle. Bakın tek ilmeğim kaldı burada. Ondan sonra bu ilmeğimi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi örüyorum 10 tane. 10 tane ilmeklerimi örüyorum. Bakın bunu da bu şekilde aldım. İçinden geçirip sıramın başına kadar geliyorum. Daha sonra ne yapıyoruz? Bakın şimdi topuğa geçtik. Burası topuk. Şimdi buradaki ilmekler var ya, bakın buradaki direkler.
Buradaki direklerden ilmeklerimizi bakın tekrar göstereyim. Şimdi burası var ya, burası. Buradan ilmeğimi geçirdim. Bu direkten değil, ikinci direğimden ilmeğimi aldım. Yine toplam 10 tane ilmeğim şişimin üzerinde sabit duruyor. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 ve 10. Şimdi burası da var. Bakın. Bakın. Bu ilmekten, bu direkten şişimi geçirdim. Bu şekilde aldım. Sıramın başına kadar çıkıyorum. Yine bu şekilde bakın, bu direkten şişimi geçirdim. Aksilikler. Şişimi geçirdim bu direkten. İlmeğimi geçirdim. Bu şekilde ikinci direkten 10 tane ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bu direkten şişimi geçirdim. Bu direkten şişimi geçirdim. Doladım. Bu şekilde aldım. Sıramın başına kadar geliyorum. Bakın dönmeye başladı. Şimdi buradan yine bu direkten şişimi geçirdim. İkinci direğimden ilmeğimi aldım. 10 tane. Tekrardan bu direkten şişimi geçirip doladım, içinden geçirdim. Daha sonra yine bu direkten şişimi geçirdim. İkinci direğimden ilmeklerimi aldım. 10 tane ilmeğim yine sabit bir şekilde, ne eksik ne fazla, şişimin üzerinde. Yine bu direkten doladım, geçirdim, geri çıkıyorum. Daha sonra bu şekilde ikinci direğimden ilmeğimi aldım. Bakın döndü. İlmeklerimi alıyorum. Bu sıradaki direkten ilmeğimi aldım. Bakın bu şekilde doluyorum. Geçirdim, doladım, çıkardım. Bu şekilde sıramın başına kadar geliyorum.
Daha sonra ikinci direkten ilmeğimi alıyorum. Daha sonra bu direkten geçirdim, doladım, içinden geçirdim. Sıramın başına kadar geliyorum. Yine aynısı, bu şekilde geçirdim. Bu direkten geçirdim şişimi, doladım, içinden çıkardım. Sıramın başına kadar geri geliyorum. Buradan geçirdim. İlmeklerimi örüyorum. Yine bu direkten ilmeğimi geçirdim, doladım, içinden çıkarıp sıramın başına geliyorum. Yine aynı şekilde geçirdim. Bu şekilde bu direkten değil ikinci direkten ilmeğimi alıyorum. Bakın arkadaşlar. Yine aynı şekilde geçirdim, doladım, bu şekilde aldım. Sıramın başına kadar geliyorum. Bakın patiğimiz bu şekilde. Arkası, topuğu, bakın böyle. Yine ilmeğimi geçirdim. Bu şekilde ikinci direkten ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde geçirdim. Doladım. Sıramın başına kadar geliyorum. Daha sonra yine aynısı geçirdim. Bu direk değil, ikinci direğimden ilmeğimi alıyorum. Umarım faydam olur arkadaşlarım sizlere. Yine bu şekilde tığımı geçirdim, doladım, çıkardım. Sıramın başına kadar geliyorum.
Tekrardan buradan geçirdim. Bu şekilde ikinci direğimden ilmeğimi alıyorum. Sabit 10 ilmeğim. Dediğim gibi tığımda yine bu şekilde çektim. Sıramın başına kadar geldim. İlmeğimi geçirdim. Bu şekilde örüyorum. Yine bu şekilde geçirdim. Sıramın başına kadar çıkıyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi ne yapıyorum? Bakın kenarda 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 numara tığımı bıraktım. Elime normal yün tığını aldım. Burayı çok sıkı öreceğim. Niye? Burayı yaptıktan sonra burası bol olmasın, ayaktan çıkmasın diye. Ben böyle yapıyorum. Burayı çok sıkı bir şekilde öreceğim. 10 ilmek bu şekilde öreceğim. Bu şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Sadece tığımı değiştirdim. Buradan alıyorum, geçirdim. Sıramın başına kadar geliyorum. İşte dediğim gibi ayaktan çıkmasın, sıkı olsun. İlmeğimi geçiriyorum tığıma. İkinci direkten ilmeğimi alıyorum. Burayı sıkı örmemin sebebi bu. Ayaktan çıkmasın. Ben bütün patiklerimi böyle yapıyorum. İlmeğimi geçirdim. Sıramın başına kadar örüyorum. Bu şekilde. Daha sonra yine aynı şekilde ilmeğimi geçirdim. Örüyorum. 10 tane ilmeğimi.
Bu şekilde sıramın başına kadar çıkıyorum. Bakın aradaki farkı çok sıkı. Bakın. Şimdi buraya kadar örüp aynı şekilde gelelim. Evet arkadaşlarım, sıramın sonuna kadar, yani buraya kadar ördüm. Bu tek ilmeği de birlikte yapalım istedim. Şimdi buradan ilmeğimi tekrardan geçiriyorum. Bu ipi de arada yürüteceğim. Buralar var ya, bunların aralarından batıyorum. Bu şekilde. Bakın, direkten almıyorum. Bu aralardan. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bakın, İpimi de aradan yürütüyorum. Burayı çok sıkı ördüm. Dediğim gibi işte ayaktan çıkmasın patik. Elimdeki tığ 1.75 milim. Bu şekilde sık iğne yapacağım patiğimin ağzını. Evet, buraya geldim. Bu zincir gibi olan içinden geçirdim bu şekilde. Daha sonra bu gördüklerimiz var ya, her birinden buradan sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Bakın. Böyle. Buralardan sık iğne yapıyorum. Buraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Sık iğne. Her gözeneğe buraya batıp sık iğne yapıyorum. Buralardan bunu yapmamın sebebi ayaktan çıkmasın patiğimiz.
Her gördüğümüz bu şekilde batıyorum gözenekleri. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Sık iğne yaparak buraya kadar gelelim. Bakın arkadaşlarım, buraya kadar geldim. Şimdi ne yapıyorum? Buradan herhangi bir zincir, yani zincirin arasından kaydırma tekniği yapıyorum. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu ipimi bu aradan gizliyorum. Bu şekilde bir zincir çekip sabitledim oraya, ipimi sökülmesin. Bakın görünüş bu şekilde. Bakın. Şimdi kenar oyasını yapalım sizinle. Pembe ipimi aldım elime. Bir zincir çektim. Sıkı şöyle bir zincir çektim. Çıkardım böyle. Şimdi buradan tığımı geçirdim. İlmeğimi de geçiriyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Evet. Şimdi bir iki tane zincir atlayıp sık iğne yapıyorum. 4 zincir çekip bu arasından geçiriyorum. Daha sonra 1 2 zincir arada bir tane bırakıp ikinciye batırıyorum. Yanlış oldu. Şimdi bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. 4 zincir çekip 3 4 zincir çekip bu aradan batıyorum. Tekrardan bir tane zincir, bir tane delik atlayıp ikinciye batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Bu gördüğümüz ara var ya, onun içinden geçiriyorum tığımı. Bakın böyle pipirik yapıyorum. Daha sonra bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. 4 zincir çekip Bu aradan geçiriyorum. Pipirik yapıyorum. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Sık iğne batıyorum. 4 zincir çekip bu aradan geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra bir tane atlayıp ikinci deliğe batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Siz istediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Bu araya batıyorum. Bir tane atlayıp bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Araya batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Kenar oyamızı da yapıp gelelim.